Merhaba sevgili ikizler ve yükseleni ikizler, burada mısınız diyoruz. Kocaman sizleri kucaklıyoruz. 21 Eylül'deki Başak Burcu'ndaki güneş tutulması sizi çok etkiliyor. Dikkatli olacaksınız. Sürekli aklınızdan neler geçiyorsa önünüze geliyor. Pencit pilavı gibi her şeyi açıyorsunuz, her şey de önünüze geliyor. Sizleri ve harflerinizi incelediğimde kariyer ve toplum önündeki duruşunuzu anlatacaktır. Özellikle bu tutulmasında kadersel bir dönüm noktasına geleceksiniz. Kasım'dan Ekim arasında çok şeyler yaşayabilirsiniz. Bu güneş tutulması ev ve aile yaşamınızda önemli bir kadersel yeni başlangıçları tetikleyecektir sevgili ikizler. Buradaki kariyer hedefinize ve ev sorumluluklarınızı arasında önemli denge kurmanızı gösteriyor. Sevgili ikizler, siz çok çalışkan, çok becerikli, çok kendinizden emin olduğunuz sürece de bir taraftan aileniz, bir taraftan iş hayatınız ihmal edebilirsiniz. Yani burada ne yapacaksınız? Evinizi, işinizi, eşinizi, işinizi, evinize taşımamaya özen göstereceksiniz. Çünkü sürekli sürekli böyle hedefler peşinde koşarken ailenizi, yuvanızı, çocuklarınızı da ihmal edebilirsiniz. Sizin hayatınızda müthiş derecede bir değişim. Uzun zamandan beri sevgili ikizler beklediğiniz bir yüksek miktarda ya da beklediğiniz bir paranız varsa bunun da açılımını yaşayabilirsiniz. Bu yönden de engeller önünüzden de kalkabilir. Paranızı da lütfen savurmamaya özen gösterin. Para alanınız o kadar açılacak ki hem kendinizi hem kariyerinizi hem iş hayatınızı çok daha iyi yönetebilecek güce de sahip olabilirsiniz. Sağlığınıza bu süreç içerisinde lütfen dikkat edelim. Aniden çıkan sağlık sorunları da yaşayabilirsiniz. Lütfen doktora gitmeyi özen gösterin. Buradaki alan ne diyor size? İşte büyüme, aşkta gelecek olan ilişkilerde biraz gözden geçirebileceksiniz. İlişkiniz varsa bir mercekten geçirebileceksiniz, bir süzgeçten geçirebileceksiniz. Hani buradaki sorularınız varsa yüzleşmelerde yaşayabilirsiniz. Kaçamak da yapıyorsanız bu da yakalanmalara söz konusu olabilir. Yani biraz kaçar kaçar işlerden kaçının, çünkü burada güneş tutulmasıyla beraber her şey gün yüzüne diyor çıkacak. Çünkü her şey gün yüzünde yaşanacak. Artık gölge ardında kalmayacaktır diyor. Bu yüzden de siz de bu konuda hassasiyetinizi gösterirseniz çok daha iyi olacaktır. Dikkat edilmesi gereken özellikle Ekim-Kasım arasında daha çok şeyler konuşacağız ama özellikle ay sonunda partneriniz varsa veya iş ortaklarınızla kariyer hedefleriniz veya toplumsal imajınız yüzünden güç savaşına girmekten de lütfen kaçının. Bir aşkınız varsa, sevgiliniz varsa güç savaşına girmeyin. Ya da onunla birlikte ne sözlü savaşa girin, ne başka bir savaşa girin çünkü buradaki savaşta kaybedebilirsiniz, kazanabilirsiniz ama burada güç savaşına girmemeye lütfen özen gösterelim diyoruz. Evinizde Bakara suresini dinleyin, şifayla ve şefkatle size gelsin diyoruz. Sevgili ikizler, sizleri seviyoruz. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın diyoruz. Hoşça kalın.